Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Sena Gela. Geçen hafta neler oldu başlıyor. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu şubelerimize ve örgütlü iş yerlerimize ziyaretlerini sürdürdü. Genel Başkan Haydar Özdemiroğlu ve beraberindeki heyet Bingöl Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erdal Çelik'i, Batman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Ertuğrul'u, Batman Sosyal Güvenlik İl Müdürü Naif Gümüş'ü, Diyarbakır Sosyal Güvenlik İl Müdürü Garip Karatay'ı, Tunceli Sosyal Güvenlik İl Müdürü İlhami Güven'i, Elazığ Sosyal Güvenlik İl Müdürü Mehmet Sıtkı Erman'ı, Malatya Sosyal Güvenlik İl Müdürü Tekin Kutlu'yu, Tunceli Munzur, Tunceli, Elazığ Sürsürü, Malatya 5M, Diyarbakır Ergani, Diyarbakır Ceylan AVM, Migros mağazalarını ve Malatya Mediamarkt mağazasını ziyaret etti. Ziyaretlerde Diyarbakır Şube Başkanımız Mehmet Pekgöz, Şube İdari Sekreteri Ahmet Kurul, Şube Örgütlenme Sekreteri Süleyman Doğan ve iş yeri sendika temsilcilerimiz yer aldı. Yapılan ziyaretlerde iş yeri sorunları ve çözüm önerileri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Erzurum Şube Başkanı Hakan Kurt, Şube İdari Sekreteri Turgut Polat ve iş yeri sendika temsilcilerimiz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ercan Ekinci'yi ve Kars Sosyal Güvenlik İl Müdürü Mehmet Salih Serçe'yi makamında ziyaret etti. Sendikamız Yozgat İl Temsilcisi, Yozgat Bozok Üniversitesi İş Yeri Baş Temsilcisi Levent Şahingöz ve temsilcilerimiz Yozgat Bozok Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Evren Yaşar'ı 13 Kasım 2025 tarihinde makamında ziyaret etti. Yozgat Bozok Üniversitesi Genel Sekreter Vekili Doçent Doktor Mustafa Kocakaya da ziyarette hazır bulundu. Sendikamız Ankara İkinoğlu Şube Başkanı Mustafa Özgen, Şube İdari Sekreteri Fahrettin Cengiz, İş Yeri Baş Temsilcimiz Ahmet Başer ve İş Yeri Sendika Temsilcimiz Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil'i 13 Kasım 2025 tarihinde ziyaret etti. Ziyarette Orta Doğu Teknik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Feride Pınar Acar ve Genel Sekreter Vekili Hüseyin Kaymak da yer aldı. Örgütlenme mücadelemiz Breaking Through Award ile uluslararası alanda taçlandı. Ödülü sendikamız adına Genel Sekreterimiz Hakan Bozkurt aldı. Küresel düzeyde verilen bu örgütlenme başarı ödülüne sendikamız Tez-Koop-İş'in layık görülmesinde Deichmann, Kemper, PVH, Hummel ve CYSK gibi çok uluslu firmalarda elde etmiş olduğumuz sendikal örgütlenme başarısı etkili oldu.
İlk kurulduğu günden bugüne kadar yerel işletmeler başta olmak üzere birçok çok uluslu firmada sendikal örgütlenme başarısı göstermiş olan sendikamızın bu yöndeki mücadelesi ara vermeden devam edecektir. Sendikamız Zonguldak Şubesi'ne bağlı Sinop Üniversitesi ve bağlı iş yerleri toplu iş sözleşmesi bilgilendirme, çalışma yaşamına ilişkin güncel bilgiler, iş yeri sorunları ve çözüm önerilerinin konuşulduğu toplantı 5 Kasım 2025 tarihinde gerçekleştirildi. Toplantıya Zonguldak Şube Başkanı Fatih Cevizdibi, Toplu İş Sözleşmesi Daire Müdürü Avukat Tülay Cavanşir, Toplu İş Sözleşmesi Uzmanı Barış Yılan, temsilci ve üyelerimiz katıldı. Sendikamız Tez-Koop-İş'in Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın desteğiyle yürüttüğü sosyal diyalog ve sendikal haklar çerçevesinde çalışanların stresle baş etme kapasitelerinin arttırılması projesi 8-9 Kasım tarihlerinde Side'de yapıldı. Eğitim programına sendikamız Genel Merkez Yönetim Kurulu ile Şube Yönetim, Denetim ve Disiplin Kurulları katıldı. Sendikamız Tez-Koop-İş ile İnsan Hakları Okulu'nun birlikte yürüttüğü ve İLO tarafından desteklenen Sendikal Hakların İnsan Hakları Perspektifiyle Güçlendirilmesi projesi 17-19 Kasım tarihlerinde Ankara'da yapıldı. Eğitim programına sendikamız Genel Merkez Yönetim Kurulu, şube başkanları, temsilci ve uzmanlarımız katıldı. Profesör Doktor Cahit Talas Sosyal Politika Ödülü töreninin 14.sü 7 Kasım 2025 Cuma günü Mülkiye Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Ödül törenine Tez-Koop-İş Sendikası Yönetim Kurulu adına Genel Başkan Danışmanı Profesör Doktor Mustafa Durmuş katıldı. Sendikamız şube danışma organları arasında yer alan Türkiye geneli Genç Emek ve Engelli Çalışanlar Kurulları toplandı. Toplantıların yönlendiriciliğini Profesör Doktor Necla Kurul, Berfin Diren Demirkaya ve Tuğçe Şenel yaptı. Genç Emek dergimizin 20. sayısı çıktı. Web sitemizden PDF formatına ulaşabilirsiniz. Mustafa Kemal Atatürk 87 yıl önce aramızdan ayrıldı. Ancak onun devrimleri bugün de mücadelemize ışık tutuyor. Barıştan, özgür, adil ve demokratik bir dünyadan yana olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinden hareketle aklın, bilimin ve sanatın açtığı yolda etkin yurttaşlık bilinciyle yürümeye devam ediyor, emeğin ve emekçilerin Türkiye'si için mücadelemizi sürdürüyoruz. Tez-Koop-İş Sendikası olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 87. yılında sevgi, saygı ve özlemle anıyoruz. Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmekte olan askeri kargo uçağının Gürcistan'da düşmesi sonucu 20 askerimiz yaşamını yitirdi. Kaybettiğimiz askerlerimize rahmet, ailelerine ve yakınlarına sabır diliyoruz. Başımız sağ olsun. Kocaeli Dilovası'nda bir kozmetik deposunda çıkan yangında ikisi çocuk, 6 kadın ve bir erkek işçi hayatını kaybetti.
Diyarbakır-Muş Karayolu'nda yapımı devam eden viyadük inşaatında yaşanan çökme sonucunda ise 4 işçi kardeşimiz hayatını kaybetti. Bir işçi de yaralandı. Tez-Koop-İş Sendikası olarak hayatını kaybedenlerin ailelerine, yakınlarına ve işçi sınıfına başsağlığı diliyoruz. İnsanları çocuk, genç ve yaşlı demeden, hiçbir ayrım gözetmeden, iş cinayetlerine kurban eden bu sistem karşısında hiçbir ayrım gözetmeden mücadele etmeye, çalışırken ölmemek için örgütlenmeye devam edeceğiz. Çocukların, kadınların, işçilerin yaşamlarını öğütenlere karşı bir kez daha haykırıyoruz. Kaza değil, cinayet. Tez-Koop-İş Sendikası'nın örgütlenme alanında bulunan zincir marketlerden biri olan uygun fiyatlı ürünleri ve güler yüzlü personelleriyle hizmet sunduğunu iddia eden File Market'te patron ve yönetimin sendikal baskı, mobbing, fişleme ve haksız işten çıkarma uygulamalarına karşı 20 Kasım 2025 tarihinde İdealtepe File Market önünde basın açıklaması gerçekleştirdik. İşten çıkarılan üyelerimiz haklarını arayacaklarını vurgularken İstanbul Bir Nolu Şube Başkanımız Özcan Kopal, File Market patronunu yasalara uymaya çağırdı ve baskılar sürdükçe eylemleri genişleteceğimizi ifade etti. İstanbul şubelerimizin TÜMTİS, Sağlık İş, BAS, Basın İş ve Türk İş temsilcilerinin destek verdiği açıklamada Türk İş İstanbul 1. Bölge Sorumlusu Halil Fakı Erdal yapmış olduğu konuşmada File Market'in işçi düşmanı uygulamalarını kınayarak hukuki sürecin takipçisi olunacağını belirtti. 20 Kasım 1989'da Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilen Çocuk Haklarına Dair Sözleşme, devletlere çocukların doğum öncesinden başlayarak 18 yaşına kadar sağlıklı, güvenli, eşit ve özgür bir yaşam sürdürebilmesi için açık ve bağlayıcı yükümlülükler getirdi. Tez-Koop-İş Sendikası olarak 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde çocukların eşit ve ücretsiz eğitime eriştiği, demokratik, katılımcı ve özgür bir toplumsal yapıda kişiliklerinin ve onurlarının tam olarak gelişebildiği bir ülke mücadelesini kararlılıkla sürdürüyoruz. Çocukların yoksulluğa, güvencesizliğe, sömürüye ve savaş politikalarına mahkum edilmediği, dünyanın tüm çocuklarının eşit, özgür, mutlu, sağlıklı bir çocukluk yaşayabildiği yarınlara ulaşmak için mücadeleye devam ediyoruz. Sendikamızın örgütlü olduğu Erzurum Teknik Üniversitesi'nde çalışan üyemiz Nermin Tirit'i bir kadın cinayetinde kaybettik. Üyemiz Nermin Tirit, 2 yıl önce Salih Aybas tarafından bıçaklanarak ağır yaralanmıştı. Salih Aybas, kadına yönelik şiddet, kasten öldürmeye teşebbüs ve tehdit suçlarıyla 12,5 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak 22 Ekim 2025'te cezaevinden izinli çıkan Salih Aybas, üyemiz Nermin Tirit'i oturduğu sitenin bahçesinde tabanca ile vurarak katletti.
Tez-Koop-İş Sendikası olarak her kadın cinayetinin önlenilebilir bir cinayet olduğunu biliyoruz. Kadınları koruyan yasaların uygulandığı, faillerin değil, kadınların korunduğu bir dünya istiyoruz. Üyemiz Nermin Tirit'i unutmayacak, unutturmayacağız. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz www.tezkopis.org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.